Dünyada bugün bakıyoruz ki insanlar genel anlamda şeytandan nefret ederler. Ama yaşanılan hayatlara bakıldığı zaman insanlar şeytanın kulu kölesi olmuş vaziyetteler. Peki şeytanın kulu kölesi nasıl olunur? Şeytan bir insanı nasıl egemenliği altına alır? Değerli kardeşlerim, aslında şeytanın bir yaptırım gücü yoktur. Şeytan vesveseleriyle, fısıltılarıyla insanın ayağını kaydırmak ister. Şeytan şöyle diyecek: Ey Rabbim, beni makamımdan indirdin ya, beni cennetten çıkardın ya, senin zatına yemin ederim ki min beyni eydihim, onların önlerinden geleceğim ve onları aldatacağım. Şeytan bizim önümüzden gelecekmiş. Peki şeytan önden gelirse ne yapar? Bilelim ki şeytan önden gelirse yeniden dirilişi unutturur. Önümüzde bizi bekleyen akıbeti unutturur. Ölümü unutturur, kıyameti unutturur, cenneti cehennemi unutturur. Ve bugün şeytan bu konuda çok başarılı bir vaziyette. Şeytan önden gelir. Önümüzdeki dünyayı o kadar güzel ve cazip gösterir ki hayat içinde hayata sığmayacak hedefler gösterir. Şeytan önden gelir. Önümüzdeki dünyaya kul köle yapar. Markanın kulu kölesi yapar. Modanın kulu kölesi yapar. Koltuğun, makamın, zevklerinin kulu kölesi yapar.